Hepinize merhaba arkadaşlar. Motto kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Volkswagen Jetta var. bir altı Primeline motor, düz motor diye geçen motor var. Yani L P G'ye uyumlu. iki bin beş ile iki bin on bir yıllarında üretilmiş kasa tipi budur arkadaşlar. Şöyle size inceleyelim. Araba kırmızı. Bu Türkiye'de galiba üç dört tane falan var maksimum. Yani fabrika çıkışı kırmızı olarak fazla yok. Şöyle gel. Aracımızda normal lastik ebatlarından farklı on sekiz inç jantlarımız var. Arabanın içinde üstünde spor yaylar var. Şöyle arabanın etrafında dönmeye devam edelim. Araç pırıl pırıl parlayan bir araç. Kırmızı olması çok etkiliyor. beş yüz yirmi yedi litre bagaj hacmi var. Yani bagaj müsait değil. beş yüz yirmi yedi litre bagaj hacmi var. Arabanın sahibi Mert. Bir buraya alalım Mert'i. Onunla sohbet edelim.
Merhaba arkadaşlar. Aracın sahibi olarak bu bir C segmenti binek bir araçtır. Yaklaşık e, kilometrede şehir içi dokuz nokta dokuz litre, yani on litre dersek orijinal bir haliyle.
Ya fabrika değerleri on litre gösteriyor ama ortalama on bir on iki yakıyordur normal şekilde.
Aynen. Bu jantlarla yakar. Evet.
Biraz jantlar on sekiz.
Ve şehir dışı kullanımda ise, yani böyle düzgün kullandığımızda ise e, verilere göre, fabrikanın paylaştığı verilere göre altı litre yakıt tüketimi var. E, sormak istediğim, aynen öyle.
Uzun yolda.
Sormak istediğim bir şey var mıydı uzun?
İçeride soracağım kardeşim. Şimdilik şöyle bir aracın etrafında şöyle bir şeylerine, kondisyonuna, anahtar girmiş mi girmemiş mi onlara bakalım. Mesela burada bir şey var mı?
O kapıda bir şeyimiz yok bizim. O kapımız temiz.
Bu kapıda sadece ayar var büyük bir ihtimal. Anahtar girmiş mesela.
Olabilir yani, incelettim.
Aynen. Kaç yıllık araba?
Komple vermedi. E, aynen öyle.
iki bin yedi modeldi bu.
Evet, iki bin yedi model aracım.
Mesela bak bunda hiçbir şey yok.
Evet.
Buna anahtar dahi girmemiş bu kapıya. Şöyle gösterir misin? Bak. Fabrikanın üstündeki boyalar duruyor. Şimdi gel bir de arkayı gösterelim. Şimdi bak. Arkayı da göster. Bak burada zaten anahtar girdiği çok net belli. Şöyle üç taraftan devam edelim. Bagajını açmıyoruz. Bagaj çok dolu olduğu için.
Ya, unutmadan şunu da söyleyeyim. Ee, bu arabayı aldığımda söylememişlerdi fakat orada da boya varmış.
Sağ arka çamurlukta.
Aynen öyle. Sağ arka lokal boyamız var.
Araçta sağ arka çamurlukta boya var. Sağ arkada boya yok. Kapıda boya yok ama büyük bir ihtimal ayar için sökülüp takılmış.
Ya, Komputest'te incelettim ben.
Herhangi bir şey yok.
Ee, bana öyle bilgiler ve- verilmedi. Ee, Olcan arkadaşımız şu an dedi ki yani değiş, e, söküp takılma var.
Yani öyle gözüküyor.
Şu an dikkatimi o çekti yani.
Aynen.
Yeni parke.
Şöyle buradan devam edelim. Bak buranın şeyine de anahtar girmemiş bir şekilde. Buranın düzeni de çok güzel. Burayı Şöyle geçelim. Ön kapıda var mıydı bir şey?
Ön kapıda sadece dış sacı değişti. Yani bu Jetta grubunda
Bak, bak gel kanka. Dış kapı sacını sökmek için sadece buraya anahtar girmiş. Aşağılarda mesela anahtar yok. Ayar, ayar oynanması için işte sadece tek burayı şey yapmışlar. Büyük ihtimal ayar yapmışlar. Altlarda hiçbir şey yok.
aynen. Zaten bu Jetta grubunda fix kronik sorunu ön şoför kapısında e, paslanma oluyor zamanla. Su alıyor, toz alıyor, yağmur suyu falan alıyor. E, kronik sorun saç değişir.
Bu, bu Jetta'larda da Passat C C'lerde de öyle. Kapı düşmeleri, ayar oynamaları çok oluyor bu arabalarda.
Evet.
Kapıyı açabilir miyiz Mert'ciğim?
Tabii. Hemen ben açayım.
Şöyle ön tarafa gelelim. Şöyle bir kaputa bakalım. Kaputumuzda en, en sevdiğim şey ya. Amortisörlü kaputumuz var.
Biraz kirli, yağmur yağmıştı.
Yapacak bir şey yok. Mesela kaputun puntoları, bunlar kaputta bir şey var mı?
Kaputta hocam e, işlem vardı. Ne yazık ki ve aynen öyle.
Dışarıdan işlem var ama kaput sökülmemiş.
Kaza yaptım.
Tamam, anlatabilirsin.
O yüzden ne yazık ki suç bende değil yani. Şeridimde devam ederken adam e, sollamaya kalktı. Büyük ihtimalle görmedi beni. O yüzden sağ taraftan bana vurdu.
Şuradan vurmuş.
Aynen öyle. Sağ taraftan vurdu.
Ama şöyle yani kaputta oynama bir söktak yok. Sadece üst tarafından üstünde düzeltilmiş.
Aynen.
Bir motoru da çalıştıralım.
Üstünde düzeltme var.
Bir sesini dinleyelim arabanın.
Tabii.
Çalıştıralım arabayı. Tamam, gelebilirsin Mert.
Kapatayım mı?
Hayır hayır. Biraz çalıştım şöyle. Bak normalde Volkswagen grubunun dizellerinde duman atma olur her zaman.
Aynen öyle. Duman atar.
Ama gel buraya. Mesela benzinlerinde bir şey yok. Volkswagen dizel gruplarında her zaman duman atma olur. Mesela benzinlisinde herhangi bir sorun yok. Mesela yani dizellerinde de şöyle bir sorun olduğu için değil.
Aynen öyle.
Fabrikadan çıkan araba bile atıyor yani. Öyle bir sorun var. Arabanın çalışmasında da herhangi bir problem yok. Yani rolantisinde falan herhangi bir problem yok. Kapatalım kanka. Bir de şimdi isterseniz bir de sürüşüne bakalım. Böyle bir tane airbag var.
Aracımda sekiz tane airbag var.
Ön iki bir şoför koltuğunda bir bir burada iki tane direkte var.
Burada
İki tane bu direkte var.
direkt de
İki tane de arka direkte. Bak airbagleri gösterebilirsin. Orada da var. Yani iki, dört, altı şuralarla birlikte sekiz tane oluyor yani tam şuralarla birlikte.
aynen öyle. Ha, kapı buralarında da var ama.
Kapı altlarında da mı var?
Şey yok yok hayır hayır. Ee, koltuk arkalarında da var.
Koltuk arkalarında da var. on tane var o zaman.
on tane. <laughs> Evet on tane oluyor.
Yo bir dakika. Yok sekiz tane burada yok. Burada var, burada var. Aa şuralarda da var. Toplam on tane airbag var.
Aynen öyle.
Araba yani şey olarak dolu. Arabada hız sabitlememiz var. Alayım bir. Hemen göstereyim.
Şöyle araçta hız sabitlemesi var. Buradan sabitlemeyi açıp kapatıyorsun. Far, otomatik far sistemimiz var. Ondan sonra farklıdan e, bu double ekran oluyor galiba.
Evet, onu sonradan ben kendim taktırdım.
Double ekranımız var. Ekonomi modu var. Onun dışında da herhangi bir şey yok zaten. C segmenti bir araç.
Bir de çaça var.
Bir de bir de köpeğimiz var. Şimdi biraz sürüş testine çıkalım. Emniyet kemerlerimizi takalım. Hadi bismillah. Şöyle gidelim. Ya arabanın viraja girişi falan çok güzel. Yani gerçekten güzel yola tutunan bir araba. Şöyle. Debriyajı çok yumuşak bu arada arabanın. Yeni yapıldı galiba.
Yeni yaptırdığım için çok yumuşak.
sıfır yüzü kaç saniyeydi? on iki saniyelerde gösteriyor galiba.
Ee, ya sistemde on iki gösteriyor. Ee,
Şimdi bir sıfır yüz de deneriz ileride.
aynen öyle. Sıfır yüzümüzü de deneriz. Fren testimizi de yaparız.
Onun dışında senin bu arabada beğendiğin, beğenmediğin özellikler.
Ya bu arabada kişisel olarak söylüyorum. Yani sizin belki hoşunuza gitmeyebilir ama rengi benim için çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Ee, basıklığı olsun, üzerine takılan jantları olsun benim çok hoşuma gidiyor.
Araba dışarıdan çok güzel görünüyor.
Evet.
Yani dikkat çekici bir araba. Onun dışında bir de senin bir hikayen var galericilerle. Onları da anlat bence. Çok güzel bir hikaye.
Ankara'nın çok ünlü galericisinden aldım. Ya isim vermek istemiyorum şu an. Ve onun tavsiye ettiği bir komputeste soktum aracımı. O
Şöyle bir dakika, ondan öncesinde şöyle çapraz geçmezsen geçemiyorsun bu arabada.
aynen öyle. Çap, çapraz olmaz.
Yani bir yan yan geçeceksin yani.
Çapraz kesinlikle olması lazım. Her neyse, e, güvendiğimiz bir gal- galericiden aldım işte. Onun önerdiği komputeste gittim. İsim marka vermiyorum. Arabayı aldığımda sadece iki parça değişen gösteriyorlardı. Başka boya moya yoktu.
Yani kompüteste çıkan o.
Aynen öyle. Komputestin bana verdiği oydu. Ee, sonradan aracımı götürdüğümde ise yani bayağı bir sene geçmişti. Bir sene falan geçti üzerinden. O tarafta herhangi bir işlem yaptırmadığım halde satmayı düşünüyordum. Tekrar komputeste soktum ve bir parçanın daha boyalı olduğunu öğrendim. Bu şahsen beni çok üzen, kıran bir nokta. Değerlere baktığımızda ise hani böyle gözden kaçırılmış makine hatası falan diyeceğiz ama değerler arasında çok maksimum fark var yani.
Yani mikron değeri, yani boyanın mikron değerinde çok farklılıklar var.
Aynen öyle. Mikron değerlerinde çok farklılık var.
Yani Volkswagen'in büyük bir şey bildiğim kadarıyla boyası ince.
Evet.
İnce ve diğerinde mesela yüz yirmi çıkıyorsa öbür tarafta iki yüz kırk çıkıyor. Yani gözden kaçması imkansız bir şey.
Aynen öyle.
Bir de onun dışında geçen bir sen araba almak için galericilere bir takas teklifinde bulundun.
Evet, takas teklifinde bulundum yani
Yani dedi, takasa götürelim araba, yani ne veriyorlar bir bakalım dedik.
ve ya takas teklifine götürdüm arkadaşlar.
Onu bir anlat.
Durumlar o kadar fena, o kadar kötü olmuş ki.
Arabamın değeri yaklaşık e, o sarı siteden baktığımızda beş yüz civarı, dört yüz elli civarı ediyordu birkaç ay önce.
Tabi o zaman şu an beş yüz beş yüz elli rahat ediyordur.
Tabii şu an geçmiştir belki de, daha araştırmasını yapmadım.
Belki de yüksek, uzun zamandır bakmıyoruz.
Bana teklif edilen fiyat iki yüz elli idi. Neredeyse yarı yarıya bir fiyat teklif edildi. Ya bu hoş bir durum değil. Araba almak istesem iki yüz elli milyara ben bunun kelepir vermiş olacağım.
Ya ya bir de şu var, adam diyor ki yani bu araba kırmızı, bu araba tutulmaz. Yani bu çok alakasız bir mevzu.
Aynen öyle.
Çünkü baktığın zaman diğer Jetta'larla arasındaki, yani bu modeldeki, bu görünümdeki diğer Jetta'lara baktığın zaman bu araba gerçekten farklı bir araba. Görünüş açısından olsun, kondisyon açısından olsun. Adam sahibinden çıkartıyor, gösteriyor, yıkık araba.
Ya adam o öyle arabalarla karşılaştırma yapınca hoş olmayan bir durumla karşılaşıyoruz.
Yani biraz aynen. Yani araba sürüşte tek şey spor yaylar olduğu için biraz zıplatıyor seni.
Evet.
Böyle. Ama arabanın kullanımı gerçekten zevkli. Gerçekten benim severek kullandığım bir araba. Şu olaya da bitiyorum yani. Böyle çapraz çapraz geçiyorsun. Arkandan biraz sövüyorlar sana. Bir de ileride duralım. Bir sıfır yüz deneyelim.
Tabii deneyelim.
Ondan sonra da videoyu yavaş yavaş kapatalım. Yani benim araç hakkındaki yorumlarım bunlar. Gerçekten hani temizliği açısından güzel, temiz bir araba.
O,
Binilebilen, binilebilir bir araba.
aynen öyle.
Göz alan bir araba.
Volkswagen'de genellikle şundan bahsetmek istiyorum. İç trim sesi çok olur diyorlar. Yani
Çok fazla var evet Volkswagen arabalarında.
gidişte fazla çıkarmasa da ya böyle kapıyı kapattın, açmaya çalıştın falan derken ya hissediyorsunuz, duyuyorsunuz o sesi. O biraz can sıkıyor. Artı olarak söylemem gerekirse de e, böyle tuşlar olsun, bu şeyler olsun, yazılı ürünler olsun, kaplamalar olsun çabuk, aynen.
Çabuk mu siliniyor? Kaplamalar zaten özellikle çabuk çıkıyor bu arabaların.
Evet, çabuk çıkıyor. Ona dikkat etmek lazım. Böyle yüzüklü parmakla falan otururken aynen öyle.
Sürmemek lazım. Onun dışında da anlatılacak, hani arabanın anlatılabilecek bir şeyi kalmadı galiba. Bir sıfır yüz deneyelim.
Tamam.
Ondan sıfır yüzünü deniyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Satayım.
Kronometreyi açtık. Ama oturmadı. Neyse. Biraz da trafik var. Şuraya gidene kadar yüze ulaşırsam. yüz geldik de yüze tam şey yapamadık. Toplamda on dört saniyede falan geldim de kalkamadım.
on dört değil.
Daha mı fazla?
Kalkışı yapamadın. Hani o kişiden kişiye göre değişir.
Kalkış olmadı. E tabi ben çok güzel araba kullandığım için, oradan alışkın olduğum için artık.
Ya, benzinde gaz tepkimesini ayarlayamadın, deviri fazla tutturamadın. O yüzden biraz böyle uzun oldu.
Aynen aynen. Ve şey gibi, ilk başta dizel gibi hemen üç bin beş yüz devirde bir değiştirme hissi oluştu içimde.
Evet.
Ama yani arabanın gidişi falan, genel gidişi falan çok hoş bir araba, güzel bir araba.
Yani yaklaşık on dört on beş saniyede bu jantlar üzerinde sıfır yüzü bulur diye düşünüyorum düz bir yolda.
Yani bastığın zaman giden bir araba. Başka da anlatabilecek bir şeyimiz yoksa videoyu kapatalım.
Arkadaşlar kanala abone olup beğenebilirsiniz. Beğenmeniz bizim için çok önemlidir. Sizleri bekliyorum. Sıradaki araç videolarımızda hangisini çekelim, önerileriniz nelerse hepsini dikkate alıyorum ve yorumlarda sizi bekliyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.